Herkese merhaba. Uzun bir süre sonra tekrar görüşüyoruz. Tercih dönemi tekrar geldi ve bana bu konu hakkında birçok birçok sorular geldi. Geçen senelerde cevaplamadığım soruları bugün cevaplamak için buradayım. Geçelim sorularımıza. Bakalım. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi okulumuzun bu askeri tıp ile ilgisi herhalde. Yani daha doğrusu İngilizce Tıp Fakültesi'nin askeri tıp fakültesi ile alakası. Sürekli işte askeri öğrenci misiniz? Yoksa fakültenizin içinde askeri öğrenciler de var mı? Şimdi şöyle bahsedeyim. GATA ve İstanbul olmak üzere, yani Ankara ve İstanbul olmak üzere iki tane askeri tıp var. Ankara'daki bizim bünyemizde askeri bir bölüm yok. Sadece İngilizce Tıp Fakültesi var. Yani Uluslararası Tıp Fakültesi. Diğer tıp fakültesi olan, yani Türkçe Tıp Fakültesi olan fakültede de hem askeri hem de normal sivil öğrenciler mevcut. Yani bizim askeri öğrencilerle hiçbir alakamız yok. Bizim dekanlığımıza bağlı öyle bir fakülte yok. Yani Türkçe Tıp Dekanlığı'na bağlı var diyeyim. Ama ayrı ayrı iki bölüm. Bu soruyu böyle cevapladık. Geçelim diğer sorumuza. Dediğim gibi bizim tek farkımız onlardan İngilizce bölüm olması, hocalarımızın dersi İngilizce anlatması. Kampüsümüzde 5 tane kadavra var. Yani kadavra dediğim tamamıyla insan olan, kemik olmayan, yani kasları, organları, kemikleri bütün halde olan 5 tane kadavra var. Onun dışında kemik kadavramız da var. Sadece organların olduğu kadavra, mesela beyin kadavrası gibi birçok kadavra da mevcut ayrıyetten 5'i dışında. Mesela çoğu Türkiye'deki üniversitelerde gerçekten hani bu imkanlar yokken bu konuda çok çok iyi düzeyde olduğumuzu düşünüyorum. Çok büyük artısı bize bunun. Sınav sistemini çok sormuşsunuz. Sınav sistemimiz şöyle anlatmak istiyorum. Çok karışık biraz ama. Şimdi komite sistemi, normal bütün tıp fakültelerinin yani çoğunluğunda olduğu gibi bizde de komite sistemi var. Her ay, yani belirli bir süre, ay olabilir, 2,5 ay sürebilir, 1 ay sürebilir. Ay sürdüğü süre miktarına göre de, sayısına göre de yüzdeliklere bölünüyor. Yani o sınav daha önemli, daha çok puan veriyor diyeyim. Şimdi birinci ayı atıyorum. İlk komitemiz mesela kalp komitesiydi. Yani daha çok kalbin anatomisini, biyokimyasını, biyofiziğini, histolojisini, yani aklınıza gelecek kalple alakalı bütün dersleri görüyoruz. 2,5 ay sürmüştü sanırım. Sonra o ay bitti. 2,5 ay bunun eğitimini aldık. Bir sınav oluyor. Bir sınavın içinde de bütün bu derslerin hepsi oluyor. Yani 100 tane sorudan ibaret oluyor. Ondan sonra bir de bunun laboratuvar sınavları var tabii ki. Mesela zilli sistemden oluşuyor. Bütün kalple alakalı maketleri veya kadavraları önümüze koyuyorlar. Hepsinin üstünde İğne batırıyorlar. O sormak istedikleri yerin ismini bilelim diye. İğne batırıyorlar ve yanlış hatırlamıyorsam 15 saniye ya da 10 saniye, tam hatırlamıyorum saniyesini ama bir saniyemiz oluyor. Sırayla herkes diziliyor. Diyelim benim sıram geldi. Önüme gelen maketin üstündeki iğne yerine bakıyorum. Hemen oraya onun adını yazıyorum. Latincesini veya İngilizcesini değişebiliyor bölümden bölüme. 15 saniye sonra zil çaldığı an yan masaya geçmem gerekiyor ve arkamdaki kişi de oraya gelmesi gerekiyor. Ondan sonraki masadaki şeyin ismini yazıyorum. Yani böyle böyle hızlı hızlı kaydırmadan gitmen gerekiyor. Çünkü senin bir hatan arkadaki bütün herkesin kaymasına sebep olabilir sırasının. O yüzden hızlı ve düzenli bir şekilde heyecan yapmadan geçmemiz gerekiyor. Sonra evet, bu bizim normal pratik sınavlarımız. Teoriyi de bahsettim. 100 sorudan ibaret oluyor. Öyle bu birinci komitenin sınavı. Sonra ikinci komite de aynı şekilde. Mesela bizde ikinci sınıfın ikinci komitesi gastrointestinal sistemdi. O da aynı şekilde onun biyokimyası, fizyolojisi, histolojisi, anatomisini falan falan çok görüyoruz. Ondan sonra onu da giriyoruz. Sonra yani tahmini yılda 5-6 tane komiteye böyle giriyoruz. Ondan sonra bütün bu komitelerin hepsinin yüzdelikleri farklı tabii. Toplayıp işte oranlayıp böldükten sonra ortalaması 80 üstü olan arkadaşların finale girmesine gerek yok. Final sınavı ne diye sorarsanız bütün bugüne kadar girdiğimiz komitelerdeki sınavların, yani soruların hepsinin bütün halde karma karışık sorulduğu bir sınav oluyor. Yani bütün yıldan sorumlusun. O da girmek açıkçası zor bir sınav oluyor. Yani hatırlamak, çalışmak daha zor olduğu için genellikle finalsiz geçmek daha avantajlı olabiliyor. Ama isterseniz bu arada finale de kalabiliyorsunuz. Dilekçe yazıyorsunuz. Hani ben finalsiz geçmeme rağmen finale kalmak istiyorum deyip kalabiliyorsunuz. Ve gelelim final sınavına gireceklere. Normal bütün komitede diyelim ki ortalama 80 değil de 70. 72'ye bölüyoruz. Finalden aldığın notu da 2'ye bölüyorsun. %50'si yani. Onu da %50'siyle, onu da %50'sini topladığın zaman 60'ı geçmesi gerekiyor. O zaman da sınıfı geçebiliyoruz. Sınav sistemi böyle aklıma gelen. Üst sınıfımız henüz olmadığı için yani staj dönemini Türkçe tıptaki arkadaşlar daha iyi bilebilir. Yani onu bizim henüz olmadığı için bilmiyoruz. Böyle. Gelelim diğer soruya. Sınav sistemi böyle. Sonra en çok sorulan diğer sorulardan bir tanesi yabancılar. Evet. Yabancıların nereden geldiğini, tek bir ülkeden mi geldiğini, yoksa işte anlaşıp anlaşmadığımızı çok soruyorsunuz. Çok çok merak ediyorsunuz. Bir de bizim okulumuzun Web sitesindeki öğrencilere bakarak hani sadece bir ülkeden olduğunu, işte sadece işte Afrikalı olduğunu falan söylüyorsunuz. Yani sürekli mesaj geliyor bana. Bunu o yüzden şu an cevaplama gereği hissettiğim için cevaplıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. O web sitemizde bulunan fotoğraflar bizim sınıfa ait değil. Onların koyulma sebebi aslında sınıfımızda yabancı öğrencilerin bulunduğunu göstermek için, hani anlaşılsın diye konulmuş. O yüzden daha çok hani o tip fotoğraflar var. Ama bizim sınıfımızın öğrencileri daha farklı. Yani şöyle, her ülkeden, yani 81 ülkeden, 81 miydi? 61 miydi? Neyse, dünyanın daha çok birçok yerinden gelen öğrenciler var. Sınıfımızda toplam, valla her sene kontenjan değişiyor ama en son 70 kontenjan yabancı uyrukluydu. 70 kontenjan yanlış hatırlamıyorsam Türk YKS diyeyim, YKS ile giren öğrenciler vardı. 90 kontenjan da yabancı olabilir. Tam hatırlamıyorum ama ortalama bu civar. Yani yarı yarıya oluyor artık. Onu diyebilirim. Eskisinden daha fazla. Bizim sınıfın öğrencilerinin fotoğraflarının olduğu, bizim sınıfın öğrencilerinin bulunduğu fotoğrafları da buralara belki bulabilirsem koyarım. Daha size açıklayıcı olur. Onu söylemek istiyorum. Sonra bu soruyu da cevapladık. En çok merak edilen <laughs> sorulardandı ve hiç sıkıntı çekmiyoruz. Hepsi Türkçe biliyor. Yani Türk olup olmadığı belli bile değil bazılarının. Onu diyebilirim. Hocalara gelirsek, yani hocalar şöyle. Hastanelerde, yani biliyorsunuz 60 tane hastane, 60 üstü hastaneye bağlıyız ve hastanelerde bulunan hocalar da, hocalar demeyeyim de, doktorlar da bize ders vermeye, eğitim vermeye de geliyorlar. Genel itibariyle akademik kadro olarak da hocalarımız mevcut. Türkçe tıpta bulunan bazı hocalar da bizim hocalarımızla aynı olabiliyor. Ama hani değişebiliyor. Hocalar sürekli değişiyor. Mesela anatomi hocamız 2 tane, 3 taneydi. Belli bir komiteyi başka bir hoca anlatırken komitenin belli bir yarısını başka bir hoca anlatıyor. Yani genel itibariyle ama İngilizce bilen, yurt dışında eğitim almış veya başka üniversitelerde eğitim verip bizim üniversiteye gelen hocalar. Onu söyleyebilirim. Yurt ve ulaşımdan da çok sormuşsunuz. Aslında bundan bahsetmiştim ama daha ayrıntılı bahsetmek istiyorum. Konum olarak İstanbul'daki kampüsümüz Haydarpaşa ile Kadıköy arasında bulunuyor. Bu yüzden ulaşım konusunda hiç sıkıntı çekmiyoruz. Vapur imkanımız var. Otobüs, İETT imkanımız var. Dolmuşla tabii ki geçiyor aynı şekilde. Sonra ne vardı? Metrobüs var. Marmaray var. Metro var. Yani neredeyse bütün ulaşım araçları var. O yüzden sadece okulun yanlarında böyle bir yurtta kalmanıza gerek yok. Çünkü bazen pahalı olabiliyor Kadıköy'de bulunduğu için okul. Ama okulun biraz uzaklarında da tutabilirsiniz. Çünkü ulaşım çok kolay olduğu için daha hızlı bir şekilde, daha kısa bir sürede gelebiliyoruz. Mesela ben karşıda oturuyorum ama rahat bir şekilde geliyorum.
Böyle. Ulaşım da böyle. Kampüsten de bahsetmek istiyorum. Kampüsümüz şöyle. Biliyorsunuz ki tıp fakülteleri Türkiye'nin her yerinde hastanenin içinde bulunuyor. Yani hastalarla birebir eğitim görüyoruz. Birlikte eğitim görüyoruz. Normalde tıp fakültelerinden bahsediyorum. Diğer fakülteler dışında atıyorum hukuk vesaire hepsinin kampüsü bulunurken tıp fakültelerinin kampüsü yok. Bizim üniversitenin ki buna GATA'da dahil, yani Ankara'daki kampüsle İstanbul'daki Hamidiye kampüsü de dahil kendimize ait tıp fakültesinin bir kampüsü var. Yani normal bir öğrencilik hayatı geçiriyoruz. Bence bu büyük bir avantaj bir öğrenci hayatı görebilmek için. Ondan sonraki dönemler zaten hastanede geçiyor 4-5-6 olarak. Yani böyle normal kampüsümüz var, orta bahçemiz var. Oturuyoruz gençlerle, çay kahve içiyoruz. Öyle. Ondan sonra okulun da etrafında hastaneler var. Yani okulun kampüsünün daha çok etrafında hastaneler var. Biz hastanenin içinde bulunmuyoruz. Onu söyleyeceğim. Bir de okulumuza bağlı, yani Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı 11 tane tıp fakültesi mevcut. Farklı farklı şehirlerde bulunan veya İstanbul'da 2 tane mesela. Bu yüzden çok karıştırılıyor bu konu. Herkes sürekli soruyor. Bu fakülteler çok anlaşılmıyor. İşte askeriydi, İngilizceydi, hangisi hangisi, ne hangisi falan. Yani arasında karıştırılacak pek bir durum yok. Ankara'da 2 tane var. Biri askeri, biri de normal Türkçe Tıp Fakültesi. Bir İstanbul'da var. Ondan da 3 tane. Uluslararası tıp ve ikisi birlikte bir dekanlık altında askeri ve normal sivil öğrenciler olmak üzere. Sivil dediğim bizim gibi sadece Türkçe eğitim alıyorlar. Bu kadar. Diğerleri de işte hatırladığım kadarıyla Bursa'da vardı, Adana'da vardı. Çok da yanlış olmasına konuşmak istemiyorum ama birçok şehirde bize bağlı tıp fakülteleri mevcut. Aklıma başka bir soru. Bir de şöyle bir avantajımız olduğunu düşünüyorum. 60 tane hastaneye bağlı olduğumuz için istediğim hastaneye gidip işte ben bugün ameliyata katılmak istiyorum, normal bir acilde seyretmek istiyorum veya herhangi bir konuda şunu öğrenmek istiyorum dediğiniz zaman Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğrencisiyim diyorsunuz ve kafanıza göre girip böyle orada seyredip öğrenme imkanınız olabiliyor. Hani bu bakımdan çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu da çok kullanıyorum ve yararlanıyorum. Böyle. Şimdilik bu kadar. Başka bir sorunuz varsa Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Instagram hesabım da Çilenur Ocak olarak geçiyor. Mesela yorumlarda görmüştüm. O yüzden eklemek istedim bunu da. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın. <laughs>
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around.